Bu aralar hastalardan çok sık duyduğum bir soru var. İmplant mı yaptırmalıyım, köprü mü yaptırmalıyım, hangisi daha iyi şeklinde. Aslında ikisi de eksik dişleri yerine koyan tedaviler olmasına rağmen bazı farklılıkları var. Mevcut şartlar uygunsa implant her zaman bizim için ideal olan tedavi şekli oluyor. Çünkü birebir kendi dişinizmiş gibi dişi taklit ederek yan dişlere de herhangi bir işlem uygulanması gerekmeden uygulayabiliyoruz. Ancak bazı durumlar implant uygulamasına el vermeyebiliyor. Bölgedeki kemik miktarı, dokuların durumu gibi. Bu durumlarda köprü uygulamasını tercih edebiliyoruz. Doğru şekilde yapıldığı takdirde köprüleri de çok rahat, konforlu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta bazı durumlarda dişsiz boşluğun yanındaki dişlerinde büyük dolgular, restorasyonlar olduğunda bu dişleri de kaplayarak koruma altına almak gerekebiliyor. Bu durumda köprü tedavisi bizim için daha avantajlı hale gelebiliyor. Sonuç olarak implant tedavisi aslında ilk aklımıza gelen ideal tedavi yöntemi olmasına rağmen bazı durumlarda eğer bizim için daha avantajlı olacaksa köprü tedavisini de tercih edebiliyoruz.